Şimdi bu bakalım. Bir tane bir yerde deprem olayları var. Bir yerde deprem olmuş demek. Rusya'da olmuş demek. Bir bakalım. Yine de şeyde de olmuş. Şeyde olmuş. Bildiğiniz gibi bir tane Sultanbeyli'de olmuş deprem olayları. Açıklamaya bakalım. Rusya'da Sarıgazi'de deprem olmuş arkadaşlar. Üsküdar'da deprem olmuş. Açıkları bildiğiniz gibi Rusya'ya. Rusya'da deprem. Rusya'da deprem. Sarıgazi'de deprem. Tamam, hadi şuna geçelim. Rusya bildiğinizin deprem oldukları aşağıdaki deprem. Bir tane aşağıda deprem olmuş. Hayır yani açıklamaya bakalım. Rusya'da deprem olmuş. Sarıgazi'de deprem. Açıklama Rusya dönemine geliyoruz. Rusya'da deprem olmuş. Sarıgazi'de deprem. Ve de Emek Mahallesi yok, Emek Mahallesi. Sarıgazi'de deprem. Sarıgazi'de deprem. Birazcık ara vereceğiz. Sonra açıklamaya bakacağız hadi. Açıklamaya bakacağız. Ara vereceğiz. Başka bir film izleyecek. Çekirdek yiyeceğiz. Hatta çay. Ara veriyoruz. Bitti. Gol.